Elektronik'ten merhabalar. Bugün P L C ayarları ekranımız hakkında bilgilendirme yapacağım. Öncelikle Ipert yazılımdaki P L C sekmesine tıklıyoruz. Daha sonrasında yeni bir dosya açıyoruz. Mevcut gelen default ayarlarımızın kontrolü için P L C Settings kısmına giriyoruz. Burada gör-, ekranda gördüğümüz gibi tüm parametrelerin default parametreleri görüntüleyebiliyoruz. Daha sonrasında P C P L C ekranına geliyoruz. Bu sayfada belli bir süre bekledikten sonra ağdaki P L C'leri tarama işlemimiz gerçekleşiyor. Ve gördüğünüz gibi ağda bulunan P L C'nin adresi, tipi, versiyonu, I P adresi, sub adresi, gateway adresi, T C P port bilgileri ekranda gördüğünüz gibi karşımıza geldi. U S B seçeneğini tıklayarak OK'ye basıyoruz. Daha sonrasında P L C bir seçeneğini tıkladıktan sonra Read P L C Parameters seçeneğini tıklıyoruz. Ve Ethernet Network ve diğer ağ bilgilerinin kontrolünü yaparak OK tuşuna basıyoruz. P L C Settings'te de gene Ethernet Network kısmından tekrar kontrollerimi gerçekleştirdim. Ve daha sonrasında OK'ye basıp işlemimizi kaydediyoruz.